Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İn uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hepsim siyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir amal gibi evler. Kaldırımlar. Çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Ama Sabah olmasın bu karanlık sokakta Bu karanlık sokakta Bitmesin yolculuğum Ben gideyim yol gitsin Ben gideyim yol gitsin İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler Tak tak Ayak sesini aç köpekler ışıtsın Yolumun zafer takı, gölgeden taş kemerler. Ne sabah göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı yürüneyim. Örtün, üstüme örtün, Senin karanlıkları. Uzanı verse gövdem taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar anlımdan bu Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya. Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.